Zeytinyağlı yaprak sarmamız pişti. Ocağımızı kapadım. Servis tabağımıza da aldım. Görmüş olduğunuz gibi çok da güzel oldu. Her yönüyle görünüşü bile çok güzel. Pişimi de çok güzel olmuş. Tam istediğim gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Bakar mısınız? Ne çok pişmiş ne az pişmiş. Tam istediğim gibi olmuş. Üzerine yoğurt da dökebilirsiniz. Veya bizim gibi böyle sade de yiyebilirsiniz. Yanına cacık da yapabilirsiniz. İsteğinize kalmış. Nasıl seviyorsanız öyle yiyebilirsiniz. Tenceremizi de gösterelim içindekini. Bismillahirrahmanirrahim. Yaprak sarmamız her yönüyle yağ da çok, üzerinin yağı da çok tam ayarında gelmiş. Pişimi de çok yerinde olmuş. Her yönüyle çok güzel olmuş. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bugün de böyle geçti. Yaprak sardık. Yarın Allah kerim. Zeytinyağlı yaprak sarmamızı ocağımızın üzerine aldım. Üzerine sıcak suyunu ilave ettim. Suyunu kontrollü bir şekilde katıyorum. Çok fazla katmıyorum. Çünkü yaprak sarması çok pişmiş iyi olmuyor. Onun bir pişme ayarı var. Öyle pişerse daha güzel oluyor. Yani çok pişmesin. Kapağımızı kapatalım. Kısık ayarda güzelce pişsinler bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Daha sonra görüşmek üzere. Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de zeytinyağlı yaprak sarması sarıyoruz annemle beraber. Ben de iç malzemesini hazırlamıştım. Görmüş olduğunuz gibi.
İç malzememizde tavamızın içerisine biraz zeytinyağı ilave ettim. Bir baş kuru soğan doğradım. Biraz pirinç kattım. Biraz da bulgur. Bunları hep beraber soteledim. Az bir şey de salça kattım. Daha sonra tuzunu, baharatlarını ilave ettim. Baharat olarak da karabiber, toz biber ilave ettim. İçerisinde maydanoz da var. Dereotu kurusu da var. Böyle güzel bir iç hazırladım. Annem de sarmaya başladı, sarıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Yaprağımız yine idare eder. Annem böyle elinde sarıyor.
Pişmiyor, böyle sert açılıyor.
Tahtada eli elde sarmaya alışkın. Yaprağımızı da bir tanıdık kadından almıştım. Pazardan. Annem biraz sertmiş diyor yaprak diyor ya. Bilmiyorum artık.
Sarıyor, açılıyor, sarıyor, açılıyor.
Evet, yaprak biraz sertmiş diyor.
Kız mi delit yaprağını yok ki.
Sardıkça açılıyor diyor. Şöyle yumuşak ipek gibi değilmiş. İçimizi zeytinyağlı yaptık. Biraz kavurarak yapıyorum. Bazıları çiğden yapıyor. Ben böyle yapıyorum. İsteyen kıyma da ilave edebilir. Ben zeytinyağlısını yapıyoruz bugün. Salçasını çok katmıyorum. Biraz kavuruyorum hepsini beraber. Daha sonra da maydanozunu, dereotu kurusunu ilave ediyorum. Lezzet veriyor. Baharatları da isteğinize göre, baharatlarını isteğinize göre atabilirsiniz. Ben karabiber kullandım. Toz biber kullandım. Biraz acılı yaptım. Ben tahtada saracağım. Elimde pek yapamıyorum.
Annem elde sarmaya alışkın olduğu için daha pratik yapıyor. Yaprak da güzel olsa daha da çabuk sarılır.
Ben sarıyorum, açılıyor.
<laughs> Ben sarıyorum açılıyor diye. Hayırlısı. Biz sarmaya devam edelim. Biraz anne şöyle biraz alçak da gösteriyor. Böyle sarmaya devam ediyoruz. Biraz oyalayıcı olacak ama yapraklar istediğimiz gibi çıkmadı. Zeytinyağlı yaprak sarmamıza devam ediyoruz. İçimiz görmüş olduğunuz gibi sardıkça azalmaya başladı. Sarmalarımız tamamıyla bittikten sonra tenceremize yerleştirmesini yapacağım. Yapraklarımız biraz da burada var.
Bu yapraklar bir çeşit yaprak. Bağ yaprağına benzemiyor.
Anneme de bir türlü yaprak beğendiremiyorum. Kimisine sert diyor, kimisine karanlık yeşil diyor.
Bunlar bir tevhir yaprağına çağırsın. Bu bağ yaprağı gibi değilmiş. Biz bilirik biz. Ya nerede şu at bir de.
Ha, iyilerini sar.
Bir çeşit o yaprak, bir tevhir yaprağı. Tutma.
İyilerini sar canım. Olduğu kadar.
İçimizde çok güzel olmuş. Baharatlarıyla zeytinyağlıca çok lezzetli. Tanıdık köylü kadından almıştım yaprağı. Annem beğenmiyor. Annem yaprak altın sarısı gibi olacak diyor. İnce olacak diyor. Rengi altın sarısı gibi olacak diyor. Öyle yaprak da bulmak zor biraz. Mesela şu yaprağın neyi var? Güzel. İnce. Bütün ince. Çok da güzel duruyor. Anne şu kenardaki yapraklardan niye sarmıyorsun? Buradakiler daha güzel duruyor. Bakalım nasıl yaprak buldum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şu kaşığı alalım ya. Şöyle yapalım. Bir tencere, küçük bir tencere çıksın yeter ya.
Hiç yetecek mi yapraklara? Yeter mi ki? Yettiği yere diyor yani. <laughs> Aynen. Hani bu perşembe <clears throat> ikinci doz aşını vurunacaksın. Birinci dozunu vurundu. İkinci dozunu da vurunacak inşallah. Zeytinyağlı yaprak sarmamız bitmek üzere. Görmüş olduğunuz gibi. Sarılmış olanları ben tenceremize yerleştireceğim. Tenceremizin tabanına biraz yaprak döşedim. Dibine sarmaması için. Şimdi yapraklarımızı yerleştirmeye başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten. Hani şunu bittiyse alalım şu tavayı. Şunu da. Hı. Şöyle. Güzelce yerleştirelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Tenceremize dizerken de çekmek istedim. Ben şu elimle, kamerayı şu elimle tutayım. Tamam. Annem de tazelerini de üstüne koydu dizerken diyor. Böyle yerleştirmeye devam edelim. Her kat arasına da sıvı yağ gezdireceğim. Şu küçüğü alalım. Ben yerleştirmeye devam edeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Yapraklarımızı böyle sıra sıra dizmeye devam ediyorum. Kalın olanlarını alta diziyorum. Birazdan da üzerine sıvı yağsını gezdireceğim. Şimdi yağımızı gezdirelim. Görmüş olduğunuz gibi. Bismillahirrahmanirrahim.
Bunları böyle sıra sıra dizelim bakalım. Sarması sardık diyor, bitiriyoruz. Bir de dizmesi var. Yemesi de o kadar çabuk oluyor. Sarması da bir o kadar zahmetli oluyor. Çerez gibi gidiyor yani.
Bir kazan sarması
Annem de ne diyor? Yaprak iyi olsaydı diyor, bunun gibi bir kazan sarma sarardım diyor. Yaprak oyaladı beni diyor.
Ya bir yönü sardıydım ben.
Öyle yani. Yine de annem bunları sardı bize. Sağ olsun. Ben dizerken bile vallahi kollarım ağrıdı. <laughs> Şöyle. Anne Selbest de söylüyor ha.
O söyleyen görümcesi.
Annem bu arada Serap Özgün'ün hayranı. Devam edelim. Her kat arasına böyle zeytinyağı döküyorum sıra sıra. Böyle yapraklarımızı güzel güzel diziyoruz. Bir elimle kamerayı tutuyorum, telefonu bir elimle de diziyorum.
Şimdi biraz sıvı yağ daha gezdirelim. Böyle böyle dizelim. Görmüş olduğunuz gibi az bir şey kaldı.
Kardeşinin kız kardeşi demiş. Ablamla Hasan da her şeyi biliyor da söylüyor.
Tamam. <clears throat> Biraz daha yağ gezdirelim. Böyle böyle yapıyorum ben. Aralarına biraz da limon tuz atacağım. Siz limon dilimleri de koyabilirsiniz.
Görmüş olduğunuz gibi böyle dizdim. Her kat arasına da sıvı yağ gezdirdim. Zeytinyağı, sıvı yağ. Elinizde ne varsa. Biraz daha üzerine yağ gezdiriyorum. Annem de yeter yeter fazla gezdirme diyor. <laughs> Anne bu yaprak sarması zeytinyağı götürür yani.
Zeytinyağı karar.
Tamam, karar atıyorum, fazla fazla şey etmiyorum.
Yaprak götür götür.
Ayarınca.
Götürmez.
Ayarınca koyuyorum yani. Çok da güzel gözüküyor. Pişim aşamasında da gösteririm inşallah. Böyle yaptık. Pişirme aşamasında görüşmek üzere. Zeytinyağlı yaprak sarmamızı tenceremize yerleştirdim. Daha sonra artan yaprağımızı da üzerine koydum. Görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra üzerine sıcak suyunu katıp ocağımıza kısık ayarda pişirmeye bırakacağım inşallah. Pişirme aşamasında görüşmek üzere. Zeytinyağlı yaprak sarmamızı ocağımızın üzerine aldım. Üzerine sıcak su ilave ederek pişmeye bıraktım. Suyunu kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. Çok fazla su katmıyorum. Görmüş olduğunuz gibi yaprak sarmalarımızı hizasınca katıyorum. Zeytinyağlı yaprak sarmamız pişti. Servis tabağımıza aldım. Çok da güzel oldu. Her yönüyle. Pişimi de çok güzel oldu. Zeytinyağlı yaprak sarmamızın iç harcı da çok güzel oldu. Çok lezzetliydi. Pişimi de tam istediğim gibi olmuş. Bismillah. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kapağımızı açalım. Tenceremizdekini de gösterelim. Bismillahirrahmanirrahim. Görmüş olduğunuz gibi. Bugün de böyle yaprak sarması sardık.
Yeni lezzetlerde görüşmek üzere. Kanalımda kalın. Allah'a emanet olun.